Evet, canlı yayında karşınızdayım. Saklandığım yerde beni bulun. Bulmaca Beni'nin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bakalım bugünkü ödülümüzün kazananı kim olacak? Öncelikle şunu test etmek istiyorum. Mikrofon çalışıyor mu? Şu anda sesim size geliyor mu? Süper, teşekkürler. Valla Işık bu bilgiyi verdi. Çok sağ olsun. Evet arkadaşlar, iki kamerayla karşılıklı. Aa, esas şeyi başlatmayı unuttum. Geri sayım sayacını başlatmayı unuttum. Evet, sayacımız başladı. Saat 1'i 5 geçiyor. Evet, 1 saat 54 dakika var. 1 saat 54 dakika sonra kalkarım diye düşünüyorum. Bakalım bugün nerede olduğumu Ankara'da kimler bulabilecek? Yani ilk bulan tabii ödülü kazanacak. Öyle. Bekliyorum sizleri. Evet. Zarfımızın içinde tam olarak 3000 lira var. Ama ödül kural öyle olduğu için <laughs> ben öyle koydum. Her yarım saatte bir 500 lira azalıyor. Para burada. Bakalım kaç dakika içinde bulunacağım. Evet, kuralları aslında tekrar hatırlayabiliriz. Öncelikle zaten oyunumuz çok basit. Ben Ankara'da bir yere saklanıyorum. Beni ilk bulan para ödülü kazanıyor. Bu kadar. Bakalım diğer kurallarımıza gelelim. Beni bulduğunuz zaman sizden bir tane şey isteyeceğim sadece. Instagram'dan ve TikTok'tan kanallarımızı takip ettiğinizi kanıtlamanızı isteyeceğim.
Bakalım bugün neler yaşayacağız. Geçen seferki ödülümüzü Seher Hanım kazanmıştı. Seymenler Park'taydık. Oranın amfisine saklanmıştım. Bugün acaba neredeyim? Videolar bittikten sonra zaten bulununca açıklayacağım bunu. Rekabetçi yazışmalar görüyorum. Işık demiş ki bugün ben bulacağım, kimseye bırakmam. Bekliyorum hepinizi. Unutmayın. İpuçlarının sonuncusunu da belirttim. Yüksek bir yerdeyim şu anda. Son ipucunu gören yüksek bir yerdeyim. Yani bana ulaşmak için biraz yokuş çıkmanız gerekebilir. Öyle. İlk yanıma gelen ödülü kazanır. YD isimli arkadaşımız da ben bulacağım diyor. Heyecanlıyım. Bundan önceki günlerde de birkaç tane takipçimiz bana özel mesaj atmıştı. Ben bulacağım falan diye. Hatta ben bunları hikayede paylaşmıştım. Diğer, yani başka takipçiler de hayır ben bulacağım diye işte öyle aralarında kendilerince bir yarışa da girmişlerdi. Bakalım o kişilerden biri mi gelecek yoksa tamamen bağımsız biri mi gelecek? Bu arada yayınla ilgili eleştiriniz veya işte gelişime açık sonuçta her şey, bir öneriniz varsa aşağıdan yapabilirsiniz. İpucu var. BTC yazdı şimdi. İpuçlarını paylaştım aslında. Hem Instagram hem TikTok kanallarında 4 tane ipucu paylaştım bu oyuna özel. Normalde 3 tane paylaşıyordum. Ha, başka bir ipucu olarak soruyorsunuz sanırım siz. Anladım şu anda. Biraz geç oldu ama başka ipucu çok erken olur ya. Başka ipucu vermek için zaten videolarda 4 tane ipucu verdim. Fazlasıyla yeterli diye düşünüyorum. Ama şunu diyebilirim mesela. Tamam, bir ipucu veriyorum. Şu an yüksek bir yerdeyim ve aşağıda tenis, basketbol ve futbol sahaları var. Ve bir sürü ses geliyor. Gayet güzel spor yapan, etkinlik yapan insanların sesleri. Etrafta da arada bir de köpek sesi duyuyorum.
Kuş sesleri zaten olmazsa olmaz. Ankara hala yeşil bir yer. Çok güzel. Bakalım ne kadar vakit geçti. 1 saat 45 dakika kalmış. Yani 15 dakika geçmiş. 15 dakika sonra ödül 500 lira azalacak.
Oh no, this can't be happening.
Bakalım canlı yayında kimler beni bulabilecek.
Can you find me?
İkinci kameramızı da poz verelim. Buraya da gösterelim. Bakalım nasıl gözükecek acaba? 1 saat 44 dakika kaldı. Kalan süreyi sabitleyemem. Çünkü oyunun kurallarını öyle oluşturduk. Her yarım saatte bir ödül 500 lira azalacak ki bu da insanların daha çabuk bulma isteğini tetiklesin diye düşünüyorum. Bir de beni soğukta bekletmeyin. Gelip bir an önce bulup para ödülünüzü alın.
Make sure you bundle up because it is freezing out there, okay?
Bugün de Ankara gayet güneşli. Çok keyifli bir ortam var burada. Yalnız bulunduğum yerin videosunu oyunlardan sonra yükleyeceğim. Bence burası bayağı rağbet görecek. Yani kanalımız büyüdükçe, bu video izlendikçe tam olarak bu nokta bayağı değerli hale gelecek.
Evet. Geçen gün keşfettiğim yerdeyim. Buradan şöyle şu yokuşu indiğim, geldiğim buraya kuruluyorum. Bulmacada da bahsettiğim gibi içinde cami olan, kortlar olan bir parktayım ve kortları yukarıdan gören bir yerdeyim.
Ben bulacağım diyen bir kişi daha var. Doğucan. Hepinizi bekliyorum.
Bundan sonra sanırım videolarda, canlı yayınlarda bir pankart ya da ne bileyim şuraya bir yere bir şey assam daha güzel olacak gibi. Ankara'da saklanıyorum, beni bulana para ödülü veriyorum diye. Hadi bulun beni artık. Para ödülü bu zarfın içinde. Ankara'da bir yerde saklanıyorum. Bununla ilgili 4 tane de ipucu verdim. Beni bulan para ödüllerini kazanıyor. Saatimiz 13:23 olmuş. Buradan da tekrar bakalım. Çok yansıma yapıyor. Nasıl göstereceğim size? Evet, 1 saat 35 dakika kalmış. Canlı yayında bekliyorum sizi. Gelip beni bulun, ödülünüzü alın. Nerede saklandığım videolarda yazıyor. Arkadan biri geçti ya. Seymenler Parkı'nda daha ortada bir yerdeydim. Burada o kadar ortada değilim. Bayağı kimsenin geçmeyeceği bir yerdeyim. Burada çok fazla insan gelip geçebileceği ihtimali olduğu için etrafta başka yerlerde çok rahatsızlık vermemek adına kimseye daha kimsenin geçmeyeceği bir yere saklanmayı tercih ettim.
Teşekkürler. Bekir yazmış. Nasılsınız demiş. Ben çok iyiyim. Vallahi Ankara'da çok güzel bir hava var şu an. Çok güneşli ve gayet saklandığım yer de çok güzel. Umarım birileri saklandığım yeri keşfeder. Evet. Para ödülümüzün azalmasına bir dakika kaldı maalesef. Beni bulan kişiye 3000 lira verecektim. Şu an saat 13:30 oldu. O yüzden bunun içinden 500 lirasını alıyorum. Umarım bir dahaki yayınlarda daha hızlı bulunurum. Kalan ödül bunun içinde duruyor. Videoları izleyin, bulmacayı çözün, nerede olduğumu bulun, gelip ödülünüzü alın. Bulmacabeni. Maalesef. Arada bir sesler geliyor arkadan. Heyecanlanıyorum ama kimse yok.
Are you there, Gray?
Acaba gelen nereden gelecek? 3 farklı yol var gibi düşünüyorum buraya. Birisi zaten arkamdan çok kolay. İki tanesi de aşağıdan, sol ve sağdan. Ama ikisi de bayağı bir yokuşlu. Bekir bir tane yayınımıza beni sev gönderdi. Hayran kulübümdeki birinci hayran oldu. Bekir çok teşekkürler. Bekir arıyor musun beni? Acaba bu kadar şimdi canlı yayında durduğuna göre bildiğim kadarıyla yukarıda ışık yazdı, Doğucan diye biri yazdı ve sen en böyle kesin takipçilerden şu an için canlı yayını takip eden. Umarım sen de arıyorsundur ve bulursun beni. Bekliyorum heyecanla.
Bu arada çok düz gözüküyor ama orası da bir camiymiş. Yeni bir ipucu daha vermiş oldum size yani. Canlı yayında beni bulun, ödülü kazanın. Nereyi tahmin ediyorsun? Sen de yaz vallahi. Acaba tahminin doğru mu? Çok uzak değilsen buraya vallahi gelmek neden olmasın. Işık çok yaklaştım bence. Gerçi Ankara'nın 3'te 1'i Çankaya sanırım. Yaklaştın diyorum ama biraz daha spesifik sorular sorabilirsin belki. Kendime yorum yapmayı yasaklamıyorum. Sorularınızı yorumlarım. Canlı yayında beni bulun, ödülü kazanın. Saatimize bakalım. 1 saat 22 dakika kaldı. Yani bu demek oluyor ki 22 dakika sonra ödülümüz 500 lira daha düşecek. Acaba bu olmadan önce birisi beni bulabilecek mi? Bakalım canlı yayının sonucunu editledikten sonra Instagram'da ve TikTok'ta ve YouTube'da paylaşacağım. Neler yaşanmış göreceğiz. Beni bulursanız uzaktan seslenerek gelin lütfen ki hemen buradaki kabloları sökeyim. Telefonu elime alabileyim. Canlı yayını elimde devam ettirebileyim yani. Evet, formatı tekrar hatırlatayım. Kanalımızın adı Bulmacabeni. Her cumartesi saat 13'te bir tane bulmaca hazırlamış oluyorum ve bir yere saklanıyorum. Bu bulmacaları kanallarımıza postluyorum ve o saatten sonra beklemeye başlıyorum. Beni canlı yayında saklandığım yerde bulan para ödüllerini kazanıyor. Bu şekilde. Şu an için burada 2500 lira var. Aslında ödül 3000 lira ama her yarım saatte bir ödül 500 lira azalıyor. O yüzden elinizi çabuk tutup beni bir an önce bulun lütfen. Seymenler'deki videoda daha çok gelip geçen oluyordu gerçekten. Onları çekmek hoşuma gidiyordu. Burada arka caddeden de geçen olmuyor.
Bir dahaki bulmacayı daha merkezi bir yerde yapmayı düşünüyorum. En azından daha çok insan geçsin. Beni saklandığım yerde bulun. Para ödülünü kazanın. Aha, birisi buldu beni. İnanamıyorum. <laughs> Nasıl ya? <laughs> Evet, çok zor bir yer gerçekten. Aman tanrım. <laughs>
Hello.
Merhaba.
Ödülümü almaya geldim.
Hoş geldin.
Saça bak. Buraya çıkana kadar cadı gibi olmuş.
<laughs>
<laughs> Evet. Hani param?
Param burada.
Bulmaca Bey beni.
Param burada. Hemen veriyorum.
Oley. Dikmen Vadisi'ni benden iyi bilen biri olmazdı diye düşündüm.
Vay be. Evet, Dikmen Vadisi'ndeyiz.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Çok güzel bir yemek yiyeceğim. Mert ısmarladı bunu bana.
Süper. Evet. Vallahi.
<laughs>
Bu arada İpek benim arkadaşım.
Evet. İlk takip etmeye başlayanlardan biriydi.
Ama tamamen bağımsız bir şekilde İpek beni buldu.
Hiçbir şey söylemedi. Ben burada 3 senedir yani yürüyüş yapıyorum. Yani ben bulmasaydım çok üzülürdüm.
Evet vallahi ya, kanalı takip ediyor olmanı çok sevindim zaten.
Evet, takip ediyorum. Bence siz de takip edin. Bakın böyle güzel şeyler olabiliyor.
Evet, mükemmel. <laughs>
Evet, yürüyerek geldim evden. Bakayım kaç dakika sürmüş? 35 dakika mı?
Vay be.
10 geçe çıkmıştım.
Şahane, mükemmel.
Ama ben seni karşı dağlarda aradım. Ve bir köpek bana o kadar çok bağırdı ki başıma neler geldi seni bulana kadar.
Gerçekten mi ya? Oo. <laughs> Tamam.
Onu paylaşacağım seninle. Köpeği <laughs> çektim.
Olur olur. Vallahi
Neler çekiyorum diye sana özellikle göstermek için.
süper. Mükemmel. Ay dur. Şu da görsün bizi.
Hadi görsün. Aa, ben onu unuttum. Evet, iki kamera vardı.
Evet.
Evet, böyle de.
Vallahi çok teşekkürler katıldığınız için.
Ay, güzel oldu. Haftaya aynı kişiye veriyor musun? Ben takip edeceğim. Çok sevdim çünkü bu oyunları.
Vallahi neden olmasın, gel.
<laughs> Denerim şansımı.
<laughs>
Siz de deneyin.
Tabii kesinlikle.
Okey, süper.
Arkadaşlar, yayını kapatmadan önce birkaç soru sorayım.
Hadi sor.
Ya zaten senin için çok kolay olmuş tabii. Sen yıllardır bu. Bir de evet.
Evet, ben 3 senedir burada yürüyüş yapıyorum.
En ipucu hangisi seni?
İyi ki direkt köprüyü gördüm.
Hı hı.
Köprü bana çok yakın, köprüye gittim.
Hı hı.
Oralarda aradım seni. Sonra ikinci paylaştığın neydi? Cami paylaştın.
Bir cami paylaştım, evet.
Ben onu yukarıdaki camiler sandım. Tavacı Recep Usta'nın falan yanında var ya.
Hı hı.
<laughs> Reklam mı oldu?
Evet.
Kusura bakmayın.
<laughs>
<laughs> Reklam değil. Oradaki cami sandım. Oradaki cadde üstünden bir yerden buraya bakıyorsun sandım.
Hı hı.
Sonra ne paylaşmıştın? Şu şeyi gördüm.
Sahaları.
Sahaları gördüm.
Hı hı.
Oradaki sahalara dedim ki kesin şuradan bakıyor. İşte şu duvarın yanından geldim ya. Aslında şuradan inerken beni görmüş olman lazım. Biri bayırdan iniyordu.
Ya vallahi keşke görsem.
<laughs> Şuradan şurada.
Keşke görsem, videonu çekerdim böyle.
Yavaş yavaş indim oradan. Aynen. Çok komik.
Deminden beri ben de çünkü canlı yayında şey yapıyordum. Kimse yani Seymenler Park'ta yaptım da etraftan bir sürü insan geçiyordu.
Ha, ha.
Burada o kadar dedim ters yere oturdum ki kimse geçmiyor. Bir sonraki şeyi bulmacayı daha merkezi bir yerde yapacağım.
Evet.
Gelip geçen insanları çekerim.
Evet, ya ben özellikle anladım. Çünkü biz bu Dikmen Vadisi'nin orta yollarından yürümüyoruz. Keçi gibi yukarı yollardan yürüyoruz <laughs> Nezih'le, eşimle.
Hı hı.
O yüzden dedim ki ya şu üstte ya bu üstte.
Hı hı.
Önce orayı denedim. Orada olmadığında emin olduktan sonra da buraya geldim.
Süper. Mükemmel.
<laughs> Dedim karşıda o zaman.
Çok sevindim. <laughs> Valla
Şuradan gelirken de görmedin beni. <laughs> Ya sinsi sinsi.
evet ya.
Ben seni aşağıdan gördüm. Bak şu şeyin yanından geçtim falan. Sahanın ortasından geçtim.
Mükemmel. Şimdi evet bir iki aşamalı doğrulama şeyinden telefondan şeyleri gösterebilir misin bana?
Ay neler neler. <laughs> Heh, hadi bakalım.
INSTAGRAM ve TikTok'tan takip ettiğini.
Köpek. Aa, TikTok'um yok ama YouTube ve Instagram'dan takip ediyorum.
Tamam, o da sayılır.
Bak zaten açıksın. Telefon açınca seni şey bere giyiyordun ya.
Süper.
Burada oturan biri gördüm.
Aha.
Bere giyiyor.
Hı hı.
Dedim bu o.
Evet.
<laughs> Bu da bir ipucuydu.
<laughs> Bir dahaki sefere evet değiştirdim.
Hatta montuna da baktım. Değiştirmişsin. O beni biraz şaşırttı.
Daha biraz daha kalın çünkü Ankara iyice soğuyor yani.
Dedim yeşil mont bekliyordum. Kırmızı giymiş falan.
Evet. Bir dahaki sefere bulmacabeni diye bağırarak gel.
Aa, o da güzel olur. Bak cami neler araştırmışım. Screenshotlar falan arkadaşlar.
Evet.
Lütfen.
Vay be gerçekten ipuçlarının screenshotları.
Bak en son aranan sen. Buyurunuz. <laughs> Bir de köpeği göstereyim madem öyleyse.
Teşekkürler valla. Ha olur.
<laughs> Bak başıma neler geldi.
Canlı yayında.
Villaların önünden geçtim oğlum. <laughs>
<laughs> Güzel.
Çok bağırdı da son anda dedim kanıt olsun çekeyim.
Çok iyi ettin.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir iş yapıyorsun bence böyle.
Ben teşekkür ederim. Valla umarım evet.
İnsanları mutlu ediyorsun bu ekonomide.
<laughs> İnşallah daha çok kişi takip eder, daha çok kişi mutlu olur.
<laughs> Aynen. Evet, takip edin arkadaşlar. Böyle fırsat geçmez.
Arkadaşlar evet, görüşmek üzere.
Öpüyoruz.
Bu canlı yayınımız burada sona erdi. Ödülümüzü bulan İpek Hanım oldu. Etiketleyeceğim aşağıya. İpek'in ve eşi Nezih'in de bir tane kutu oyunu kanalı var aslında.
Evet, ortak hobimiz.
Onu da takip edebilirsiniz.
Ben oradan tanıyorum zaten.
Evet, aynen. İkimizin de çok fena bir ortak hobi demeyelim artık buna, ortak bir batak diyelim.
Evet, evet, tamam.
Hani çok fena içindeyiz. Bir dahaki oyun Işık yazmış. Bir dahaki oyun haftaya cumartesi. Unutmayın, her cumartesi saat 13 Bulmacabeni saati.
Hmm.
Artık bunu bütün takipçiler böyle kendilerine yazsınlar.
Aynen. Alarm kurun. Ben kurdum.
Kesinlikle. <laughs> Görüşmek üzere.
Görüşürüz.